Kalemizde kabul ettik. Ne hoca, ne oyuncular, ne tribünler, hiçbir şekilde hiçbir şeye biz reaksiyon veremedik. Yani burada ben görüyorum bazı hal arkadaşlar var, diyorlar ki işte daha 6. hafta hiçbir şey bitmiş değil falan filan. Yani abi masal anlatmayı bırakın, görünen köy kılavuz istemez. Ben Fenerbahçe'nin bu ligi 3. bitireceğini bile düşünmüyorum ya şu oyunla. Yani şurada Alanya'ya 3 tane attın, Çaykur Rize'ye 5 tane attın diye.
Olursak başarı sayar mısın peki?
Ben 3. olursa ben başarı sayarım abi. Yemin ediyorum bak şu takıma, şu hocaya, şu anlayışa, şu futbola 3. olabilirsek ben derim tamamdır ya. Ya ben başarı sayarım abi. Rezil ya. Başka hiçbir şey değil.
Oğlum bir şey diyeceğim. Başarısızlığın sebeplerinin tamamını sayıp nasıl başarılı sayabiliyorsun üçüncü olmayı? En fazla mucize dersin.
Ya bak ben sana şunu söyleyeyim abi bak.
Allah'a şükredersin en fazla.
Ben şunu söyleyeceğim Bağış abi. Bu var ya müstehak. Yani bu taraftara, bu camiaya bu müstehak. Sen gidip işte biz 99 puanla şampiyon olduk.
Tabii.
Bu hoca bizim için şampiyon hocadır. Bu hocanın hakkı yenmiştir. Şudur budur deyip hocayı kovup yerine 15 milyonluk bir tane çöp alıyorsan eğer bu sana müstehaktır. Ben sana başarı sayarım. Bugün Mourinho Mourinho diye bağıran adamlara üçüncülük çoktur bile.
Tabii. Ya bu hayatta sonuçta insanlar genelde böyle ne ekerse onu biçiyor abi. Hayatta bile bir iyilik yapın 10 yıl sonra dönüyor size ya da kötülük yapın 20 yıl sonra dönüyor size abi. Fenerbahçe'de olacağı da bu abi işte Fenerbahçe camiası ektiğini bitecek bence. Bence ektiğini bitecek.
Ve bunun üstüne abi bak bu çok güzel bir şey söyledin.
Yani şimdi ağlamayın ondan sonra biz de işte kombine alıyoruz, bilet kombine alıyorsun ama götünü yırtıyorsun abi işte bu hoca gelsin diye. Hoca da böyle yapıyor. Ne olacak şimdi? Aldığın kombine nereye girdi?
Götüne girdi. Ya bir şey söyleyeyim mi Ulaş abi, bu neye benziyor? Bu hani EYT diye bir şey çıkardılar. Türkiye'nin ekonomisini amına koydular ya.
Hı.
Bu Mourinho da öyle bir şey.
Aynı hikaye işte.
Bu Mourinho'yu getirdin abi, takımın da amına koydun. Oyun anlayışını da amına koydun. Camiayı da amına koydun. Hadi gelsin sana şampiyon yapsın Mourinho'nun iki tane UEFA Lig kupası. İşte Şampiyonlar Ligi kupası. Böyle bir saçmalık olamaz abi ya. Yani hiçbir şekilde maçın hiçbir yerine biz ortak olamadık ya bir 5-10 dakika haricinde. Rezalet ya, Allah sizin belanızı versin. Ya bir bak, bu takıma diyorlar ki bu taraftara forma alın.
Tarihin en iyi takımı deniyor bir de ya.
Ha, forma alın alıyoruz. Deplasmanlara bak, Avrupa'nın tüm deplasmanlarına gidiyoruz. Maddi manevi her türlü içimizden yani elimizde avucumuzda ne varsa belki de rızkımızdan çıkarıp bu camiaya veriyoruz, bu takıma veriyoruz.
Gitmeyeceğim.
Abi karşılığı bu olmaması lazım. Artık bazı şeyleri gerçekte düşünmek lazım ya.
Abicim.
Adamlar bizden daha iyi. Adamlar
Abicim şey ya siz de yapmayın abi o zaman. Siz de her dediğini yapmayın abi işte. Ben de taraftara diyorum madem Madem böyle bir şey var, siz de dediklerini yapmayın abi. Çok basit yani. Sen de 4000 kilometre yol yapma abi.
Abi biz şeyi bırakalım artık camia olarak polyanacılığı.
He.
Popülist söylemlerden de uzak durmak gerekir. Taraftardan da kesin kaygı. Yani biz burada konuştuklarımızdan şey yani söz meclis dışarı söyleyelim. Taraftar aklıyla falan hareket eden başkan falan seçersek biz 10-15 yıl daha böyle kafamızı kaldıramayız. Yani bunları yapmaya devam ettiğimiz sürece de burada konuştuklarımızdan farklı bir senaryo olmayacak yani.
Net.
Sürekli aynı şeyi, yanlışı yapıp öyle doğru sonuçlar alacağımıza inananlar varsa helal hoş
Ya oğlum lan orada maç oynanıyor. 2-0 gerideyiz. Bağırman lazım. Çağırman lazım. Sen gidip kendi aranda kavga ediyorsun. Sen de rezil bir tribünsün ya. Allah sizin belanızı vermesin ya.
Zaten alkolden bayılanlar falan da olmuş.
Abi bak.
Oğuz sana mikrofon vereyim. Ha, buyur.
Heh.
Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Ulaş abi az çok sen de arada konuştuk sezon başından beri de. Yani bugün geleceği bağıra bağıra belliydi. Yani bütün kazanımlarını kaybetmiş bir takım var geçen seneden. Ama yani bu yorumları yaptığımızda da insanlar ya Fenerbahçe taraftarı biraz tuhaf. Ona girmeye gerek yok. Zaten yıllardır anlatıyoruz. 2021'den beri biliyorsun Ulaş abi. Hep iletişimdeydik, konuştuk. Şöyle bir durum var abi.
Evet.
Yani bu Jose Mourinho geldiği günden beri, imza töreninden beri yaptığı takımla ilgili yaptığı bütün tespitler yanlış. Yani transfer de gelmedim. Yani oynattığı sağ bek, oynamaması gereken sağ bek, yedek bıraktığı sağ bek, oynaması gereken sağ bek. Oynattığı stoper, oynamaması gereken stoper. Yani şu an şunu söyleyeyim. Yani Osayi Samuel 70 milyon euroluk bir oyuncu olmayabilir ama bugün dünyada hangi teknik adamı getirsen Osayi'yi oynatır. Mert'i oynatmaz. Yani Çağlar'ı biz geçen seneki kazanımlarımızın hepsini kaybettik. Beka ile Ciku'nu hep anlattık abi. Geçen sene burada konuşuyordu insanlar. Yani bu takım o kadar yetenekli bir takım değil. İsmail Hoca'nın ana planı güçlü. İsmail Hoca sayesinde Szymański o golleri atıyor. Başka bir düzende düzen bozulursa atamaz. Tadic Ferdi bağlantısı sayesinde atıyor. Topsuz koşullarına bu takım kendi. Yani hocayı tamamen saf dışı bırak. İşte o İsmail Hoca önemli değil. Kim olsa bu takım kazanır. Ayaklarına gittiler. Bugün bütün kazanımlarını kaybetmiş Fenerbahçe var. Stoperler oynamaması gereken stoperler. Ya bugün ben en çok şuna kızdım abi. Oyuncuyu falan geçelim. Bugün Fenerbahçe öyle sahada öyle garabet bir dizilişteydi ki. Muslera orta sahadan neredeyse oyun kuruyordu abi. Fenerbahçe bu kadar Galatasaray'ı kim zorladı abi sezon başından beri? Ya stoperlerini agresif basan ya da Torreira'yı döndürmeyen takımlar. Yani bütün zorlandığı maçlara bak. Ya Fenerbahçe, Dzeko, Tadic, Maximin'le birlikte Galatasaray, Abdülkerim her driblingde orta sahaya geçti ya. Yani bu kadar edilgen oynayarak, bu kadar rakibinin pas yapmasına izin vererek sen zaten sürekli pozisyon verirsin. Yani hiçbir plan yok. Yani take it easy, make it easy diyordun Alper Yemeneci'lere de ya bu işler böyle olmuyor. Geçen hafta ikinci yarı Kasımpaşa maçının hocanın bir bildiği vardır falan. Garabet bir ikinci yarı.
Şey diyorlardı ya 35 maçı 35 gol 105 puan.
Sezon başından beri
Diyorlardı ya her maçı 1-0 kazanacakmışız Oğuz.
ha öyle bir şey futbolda hiçbir zaman olamaz. Ya bir defa bu kadar edilgen bir takımının bir maratonu ligi kazanması mümkün değil. Bir de Mourinho'nun sürekli Roma'da kazandığı Avrupa başarılarına bakıyorlar. Bak eliminasyonda belli başlı şeyler elde edebilirsin.
Ama lig maratonunda bir oyun gücün olması gerekir. Ve birbirine uyumlu oyuncuların uyumlarını bozmayacaksın. Bakın bugün Livakovic gerçekten çoğu pozisyonda sinirlendi adam. Çünkü opsiyon bulamıyor abi. İyi bakın mesela. Fenerbahçe'nin geçen seneden kurduğu setler vardı. Sağ tarafı inanılmaz kullanıyorduk, solu kullanıyorduk. Tamam sen dedin ki mesela ben bu oyunu yıkacağım. İsmail Kartal'ın set oyunu oynatmıyorum. O zaman sen geçiş oynayacaksan aldırdığın transferler de garabet. Szymański falan topa çıkar abi o zaman. Boşa çıkar. Sen onları satman lazım.
Ya zaten geçiş oynayacaksan Tadic'i Dzeko'yu oynatıyorsun abi. Onlarla geçiş oynayamazsın ki.
Ha, onlarla oynayamazsan Ulaş abi Szymański de boşa çıkar. Çünkü öyle bir oyun.
O zaman Oğuz Aydın'ı koyacaksın bir kanada, Nesri'yi koyacaksın. Öbür kanada da şey koyacaksın, Maxim'ini koyacaksın. Ya da Cengiz'i böyle oynayacaksın yani.
Aynen öyle abi. Bir de kazandığında merkezdeki 10 numaran dribbling üstü şut veya pas atabilecek. Rafa Silva gibi. Geçişte Yıldırım gibi çık. Bu adam top süren bir adam değil ki. Yani sen o zaman transferleri baştan sona fecaat zaten. Yani neye göre transfer yaptı? Zaten ben Ali Koç ve Acun Ilıcalı'nın bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Yönetime girmeme sebep onları aklamak değil. Yani Acun Ilıcalı'nın maçtan sonraki röportajına bakın. Futboldan ne kadar anlamadığı belli. Dün ben bir Hull City maçı izledim Ulaş abi. Sağ açıkta bir tane oyuncu almış bu Acun. Belli
Yani bunları yapmaya devam ettiğimiz sürece de burada konuştuklarımızdan farklı bir senaryo olmayacak yani.
Net.
Sürekli aynı şeyi, yanlışı yapıp öyle doğru sonuçlar alacağımıza inananlar varsa helal hoş olsun. Bende de köprü var mesela, satabilirim isteyene.
Bak Onuran
O yüzden.
Ali
Abi ben yatıyorum. Hepinize iyi geceler.
lafını bölüyorum bak.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar abi.
görüşürüz Cem, görüşürüz.
Bak
İyi geceler.
Kendine iyi bak.
abi ben şeydeydim. Maraton üst H blok normalde maraton bloğunun alt ve üst katı olmak üzere en canlı, en hızlı tribünüdür değil mi? Ya öyle biliriz değil mi? Maraton bloğunun. Abi çıt yoktu ya. 3-5 kişi bağırıyorduk ya.
Abi o da sizin tercihiniz.
Ya
O da Ali Koç'un.
şimdi bak Ulaş abi bilet ne kadar aldım biliyor musun?
Ya hepsi bak bunlar bir şey söyleyeyim mi?
Bak
Hepsi sizin tercihiniz abi.
abi bileti 2750 TL'ye aldım ya.
Tercih. Tamam tamam abi.
80 euroya. 80 euro.
He.
Kim bağıracak abi bu tribünde?
Tamam abi 15 milyonluk 10 milyonluk hoca istersen 10, 12 15 milyonluk ekibiyle hoca istersen abi orayı da her tarafı loca yapmak zorunda ya.
Tabii canım. Ulan ben geçen sene 12 bin lira verdim kombineye, bu sene 40 bin lira para verdim.
Ulan hem bizim
Nasıl Mourinho parası ödemek için?
çünkü niye? Çünkü niye abi sen 15'lik hoca istiyorsun, 6 milyonluk santrafor istiyorsun burada. Ondan sonra diyorsun ki bilet kimse bağırmıyor. Aa ne kadar tuhaf değil mi kimsenin bağırmaması filan.
Halbuki bağırırlar.
Siz istiyorsunuz ki elin bilmem ne de olsun, bilmem neyin bilmem ne de olsun istiyor Fenerbahçe taraftarı.
Ki abi bir de tribünde abi bak bir şey diyeceğim. Abi bak tribünde yemin ediyorum sana bak.
Fenerbahçe bir bak Cihat Fenerbahçe taraftarı bir bak şunu unutmayın arkadaşlar. Oğuz da geldi. Oğuz'a söz vereceğim. Her seçim bir vazgeçiştir. Bunu sakın unutmayın. Çok önemli. Alın başucunuza koyun. Her seçim bir vazgeçiştir. Sen işte bu kadar yüksek maliyet takım kurduğun zaman tribün desteğinden vazgeçiyorsun zaten otomatikman. Çünkü taraftar profilini gelir seviyesi olarak yükseltmen gerekiyor. O da işte öğrenciler falan gelemiyor. Orta yaşlar falan geliyor. Onlar da bağırmıyor, çağırmıyorlar yaşlılar yaşlılar.
Ya ve sadece bu Cihat'ın anlattığı tek bir şey değil abi.
Tabii.
Yani tribünlerde sorunu var, işte yönetimde sorun var, kadro kurma, bu işleri kim yapıyor, futbol hakkında sorun var.
Tabii.
Yönetim pozisyonunda işte sadece başkanlık makamı için söylüyorum yani diğerinden ayırıp. Orada bir sorun var. Böyle bakacaksın abi. Yani biz camia olarak doğru reaksiyon vermeyi unuttuk. Bak hani böyle Cango odalarda söylüyordu Fenerbahçe büyüklüğünü unutmaya başladı reaksiyon olarak.
Bitmiş. Bitmiş.
Ha, ben şunu söylemeye çalışıyorum abi. Yani Fenerbahçe'nin mesela işte İsmail Kartal özelinde konuşuyoruz. İnsanlar zannediyor ki İsmail Kartal'ı sen daha mı önde görüyorsun Mourinho'nun? Kardeşim yani burada konuştuğumuz şey bu değil. Sen geçen sene 99 puan yapıp 99 gol atmış. %90'ının şampiyonluğu elinden çalındığına inandığı bir camiada hocanı kovuyorsun abi. Ya kovmadın, hadi kovma kötü bir kelime. Gönderiyorsun diyelim.
Kovuyorsun abi ya. Teneke bağlayıp gönderiyorsun.
Ya sen
Burada İsmail Kartal'a ne küfürler edildi ya.
taraftar olarak zaten şuna sahip çıkacaktın ya.
Onuran. O adama ne küfürler edildi ya.
Ya işte Cihat onu diyorum sana. Sen taraftar olarak madem bizden bir reaksiyon bekliyorsun, biz bu reaksiyona sahip çıkmaya çalışacaktık. Fakat biz kendi içimizde de bölündük abi.
Evet.
Ya ne demek siz Mourinho'yu mu istemiyorsunuz?
Bak bölünme demişken sana bir parantez açayım.
Kardeşim bunun Mourinho'yu istemekle alakası yok bak. Berdan gülücük falan atma, seni sikerim amına kodum it.
Bak bölünme demişken takılma çete, boş ver şeye, yorumlara.
Beni deli etme. Seni engelliyorum amına koyurtma bak şimdi orada.
Berdan kızdırma, odadan atarım seni. Onur'unu kızdırma.
Bugün abi bak yemin ediyorum sana 90 dakikada sadece bizim blokta abi 4-5 tane kavga çıktı.
Engelledim zaten yavşağı.
Hatta bir tanesini ben ayırdım böyle. Araya girdim, beni sikiyorlardı az kalsın. Dedim lanet olsun.
Sen ne giriyorsun? Karışma, boş ver ya.
Yanımdaki adam da karısıyla yan yana abi, ben böyle şeylere sessiz kalamam biliyor musun? Hani adam karısı yanında.
Niye dövmüyorlar?
Adamda da eşeklik var. Karın yanında adam olamaz. Kimseye karışma, neyse siktir et. Abi 4-5 kişi en az 4-5 tane kavga çıktı ya. Oğlum.
Ama çürümüş deyince kötü oluyorum abi.
Sonra ben bu Fenerbahçe taraftarı utanmaz dediğim zaman oluyorum.
Ya bu talihsiz bir söylem olmuş ya. Bu denmez tabii de. Abi kafayı yersin ya. Yani şimdi ben bir açıklama gördüm de. Yani <laughs> abi ben ya Acun Ilıcalı'nın şey dediğini gördünüz mü? Yani Fenerbahçe'nin ya ben bilmiyorum abi, ben şimdi bizim maç özetlerini izlerseniz Fenerbahçe'nin kaçırdığı pozisyonlardan sıkılabilirsiniz gibi bir şey söylemiş de. Abi yani inanılmaz ya. Yani biz reçete kim yani nasıl bir reçete yazacağız da şampiyon olacağız? Biz sürekli hocalardan ya İsmail Kartal'ı biz öpüp başımıza koymamız gerekirken adamı kapı dışarı ettik ya. Yani bunun ceremesi, cefası bilmiyorum yani bunun neye bekliyorduk ki, ne beklentimiz abi? 7. senede hala en büyük
Ya adamı yolladın bari arkasından laf etme abi ya. Gözünü seveyim ya. Bir de hani
sorumluluğu kendisinde aramayan bir başkanın daha ne yapmasını bekliyoruz ki? Yani Ali Koç totem yapıyordu, maça gelmiyordu. O yüzden geldi de kaybettik falan mı yani? Bahanemiz bu mu olsun mesela? Yarın işte işe gittiğinizde bunu mu söylersiniz arkadaşlarınıza? Ya Galatasaraylı arkadaşlarınız sizle hafif böyle atıştıkları zaman ya bizim başkan gelmeseydi iyiydi o yüzden kaybettik falan mı diyeceğiz abi? Ya bu mu yani? Başkan falan böyle mi susturacak taraftarı?
Ya da Acun Ilıcalı söylediklerine falan mı inanacağız abi? Biz özeti açıp of ne kaçırmışız ya. Talihsizlik falan. Yoksa biz yenerdik. Yani böyle mi yapalım abi? Hayat böyle ilerlemiyor işte. Görüyorsun 7. sene sonunda hala şampiyon olamıyorsun. Yani doğru noktalara ben şimdi akıl akıldan üstündür abi. Ben burada duyduklarımı birleştiririm. Başkasının fikirlerine önem veririm. Onun söyledikleriyle de harmanlarım. Olayın nerede hatalı olduğunu ya da ne olabileceğine dair fikir üretirim. Şimdi biz burada bunu yapıyoruz. Beyin fırtınası. Ama hemen hemen herkesin söylediği tek şey şu. Ya başkanlık formunda ya da başkanlık makamında oturan kişinin bu işi iyi yönetemediğini ya da bu işi yapamadı abi. Yanlış mıyım? Hepimiz bunun üstünde hemen hemen hemfikiriz. Yani hemen hemen değil de %98 diyelim hadi. Abi yani ben bilmiyorum. Yani gecenin saat 2'sinde Galatasaray maçını konuşuyoruz. Galatasaray maçın ya farklı şeyler dönüyor yani bilmiyorum yani ben sözü de size bırakayım. Çok da şey yapmayayım ya. Ne oldu abi, düştük mü?
Abi ben söylüyorum, Fenerbahçe'nin camia problemi var. Bu kadar. Cihat hoş geldin. Bu kadar kaypak, 200 riyakar, karaktersiz adamın olduğu bir camianın zaten başarılı olması yok, mucize olur.
Hoş bulduk.
Zaten olamıyoruz abi. Bu sene de olamayacağız herhalde. Cihat hoş geldin.
Ya oğlum bana mesaj atma git.
Hoş bulduk abi.
Acun Ilıcalı'ya at ya. Bu Berdan sen kafayı mı yedin oğlum sen?
Ya bak ben bugün abi stattaydım. 4000 mile yani aşağı yukarı 7000 kilometre yol yaptık abi. Şimdi takım ısınmaya çıktığı zaman hani şey yapıyor. Kendi arasında 3'e 1 işte 5'e 2 yapıyor veyahut da işte kaleye şut çalışıyor ya. Ya belki Bağış abi sen de stat'taydın. Orada takımın konsantre olup olmadığını anlıyorsun zaten. Az çok hani ben böyle maça gittiğim kadar böyle ölçüyorum. Şimdi takım zaten sahaya çıktığı zaman bir tedirgindi. Nerede ne yapacağını bilmiyordu. Nitekim maç başladığı zaman tribünlerin de kötü başlangıcıyla birlikte abi biz